Biz akşam yemeğimizi yedik. Akşam yemeğinde Erkan ne yaptı? Mezgit kızarttı. Tabii onu çekmeyi unuttum. Şimdi ben hazırlandım. Yasemin'in canı incir çekmişti. İnciri gördü. Tabii canı çekti. Şimdi incir götüreceğim Yasemin'e. Evet. Bu şekilde kabloda götürebilirim. Tanem şu an hazırlanıyor. Erkan hazırlandı. Şimdi gideceğiz. Var.
Almayın. Oyuncağı var.
Orada çantan niye o şekilde duruyor?
Anne silmek için ayağını. Onun pis. O şunu da Yasemin teyzeme vereceğim.
Sen Yasemin yengene bir şeyler mi hazırlıyorsun?
Evet. Hediye için. Evet için.
Hadi.
İçin. Dur dur. Anne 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 benim.
Hadi.
Benim.
Hadi.
Dur.
Ocağımı kontrol ettim. Arkasında. Arabayı dedi sen sürersin dedi. Arabayı aldım. Ben kullanacağım.
Verebilirsin. Burada. İçinde bir sürü ama bir sürü eşyaları var. Anne benim bisikletimi arkaya koymuşlar.
Neyi bir tane?
Öne koymuşlar.
Ben koydum.
Ha. Neden ki? Araba nerede?
Araba burada. Hava bugün çok boğunuk, farkında mısın?
Evet.
Buralar da çok boğunuk. Evet, biz geldik.
Ben asansörle yok. Benim için yok.
Sen niye asansörle yok?
Burada benim için
Işık yanmıyor. Ah.
Ya ben bu asansörde korkuyorum. Ben varım demek.
Ama sen hepsinden korkuyorsun.
Hayır. ben gitmem.
Gel bir şey olmaz hadi.
Ya ben yürümeyeyim.
Biz varız yanında gel.
Korkma gel. <laughs>
Biz varken niye korkuyorsun ben bilmiyorum.
Biz yanındayken niye korkuyorsun?
Ne oldu? Tanemin korku dolu anları.
Biz yanındayken niye korkuyorsun?
Korkuyorum.
Biz yanındayız.
Korkma bir şey. Korkma bir şey yok.
Diyorum nereden geldi aklına?
Bebeğe iki tane resim yaptım.
Kendi ağzında iste, ben getirdim bak, gördün mü?
Bakalım nasılmış resim.
Bak. Göster.
Ama bir tanesini boyayamadım çünkü evden çıkıyorduk. Anneme yaptırdım.
Tamam. E bu oyuncakları da verecek mi?
Aceleyle aceleyle. Aceleyle aceleyle bir şey. <laughs> Bilmiyorum. Düşünüyor. <laughs> Düşünüyor.
Bir tanesi bebeğe bu.
Tamam. Kameraya da gösterebiliriz değil mi?
Evet.
Oo, çok güzel olmuş.
Evet.
Bunu Kur'an kursunda yapmıştım.
Naz'ın kızı. Ama çok güzel olmuş tanem. Bayıldım. Bak bunu git dayına da göster.
Şimdi
Bunu boyayamadım.
Tamam.
bu da bebeği.
Ne acaba bu?
<laughs>
<laughs> Şey değil mi? Dünkü içeceği değil mi?
Bubble tea.
<laughs>
<laughs> Tanem. Tanem o bubble tea'di değil mi?
Evet.
<laughs>
Sevdin mi?
Bunu da bebeğe.
Bunu da küçük
Bebeğe yapmış, gördün mü?
Hangi bebe?
Şey, bunu diyor bebeğe diyor yaptım diyor şeye.
Eniştem hoş geldin. Eniştem gelir gelmez sarılmış ona.
Terlemiş adam. Gel bakayım. Terlemiş adam.
Sıcak bu ya.
Tanem Hanım.
Bizim buralar fark ediyor ya.
Biz Sevilcan'la öpüştük bu arada.
Evet, biz öpüştük.
Şimdi hemen o da şey olur.
Al.
Aynen. <laughs> Ne o?
Ben bir geçeyim.
Yasemin'in döneri.
Ne o?
Et döner.
Yasemin mi yaptı?
He.
Allah Allah.
Biraz soğudu ama istersen ısıt.
Anne.
Bakıyorum. Yasemin döner yapmış. Hmm. Çok güzel olmuş.
Ne?
Sen ne yapıyorsun? Ben çay koyayım. Ben de şimdi
Eda mi geliyor?
kavun
Kaldın mı akşam orada?
Anne çok çok güzel.
doğruyorum. Ne o?
Bak.
Ne o?
Çilekli.
Nereden aldın?
Ben almadım. Yasemin teyzem verdi.
Ne yaptın?
Aldım
Gezdin mi
Yasemin, ocakta bir şey kaynıyor ama.
Şu bu arada.
Güzel mi?
Evet, şey yumuş o.
Ha öyle mi?
Güzel değil mi?
Aha.
Hiçbir şey ben de bu buralarda oldum. Sabah akşam servis var biliyorsun.
Ah!
Yarın da çekeceğim. Yarın akşam kiralık araba teslim edeceğim ben. Yani kiralık araba gidiyorum ben.
Abi
Aynen öyle 6 gün. Bunlar şey yapıyor.
Değil mi?
Kiralık araba sürüyor.
Bunu yazayım dur, annem başlık bekliyor.
Yorulmuşsun sen.
Aklıma gelmedi.
Sezgin yorgun şey yorgun diye şeydi.
O senin olsun. Hiç kullanmadım ben.
<laughs> Az. Bir değişiklik oldu daha işte.
Anne, Yasemin teyzem bana bunu hediye etti.
Efendim. Hmm.
Evet.
Ha.
Gazinoya gittin mi? Var mı bir şey? Oynadın mı bir şey? Vurdun mu bir şey? Yok bir şey olmadı mı? En sonunda verdi. Hayırlısı olsun.
Ben onunla kesemedim.
Ya. Tamam. Şeyi bırakayım arabayı yarın. Araban gelecek mi? Gelmiyor. Ben şey yapayım. O zaman servise gideceğim ya Tereli'ye. Tereli'den dönüşte bırakayım sana. Tamam, tamam abi. Kemal eşek gibi duruyor şu anda biliyor musun? Gezmiyor öyle. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Sağ olasın. İyi akşamlar.
Sen bunu hangi şeyden alıyorsun? Instagram'da mı?
Yo arkadaşım var orada.
Savaş abi mi?
Şey sorsana.
He?
F6 Xiaomi F6 Pro bir de Poco X6 Pro fiyatlarını bir sorsana.
Ne yapıyorsun onları?
Onları alacağım. Uygunsa.
Oğlum alsana bundan madem.
He?
Oppo 23.
24'ü ne kadar acaba? Mesela para biriktiriyorum da onu alacağım. Yeni göz alacağım. Onunla devam edeyim. Buradan bir alırım. 23'ünü alacağım.
Cem'in ellerinden
Ayşegül mesela.
Sizi ellerimle besliyorum.
Demir cezve çıkarıyor.
ceviz. Teşekkür ediyorum bebeğim.
Afiyet şifa olsun.
Yine satışa geldik değil mi? <laughs> Tanem bu sefer de yengesinde kalmak istedi.
Bizim çocuklar hiç bizim yanımızda.
Kalmak istemiyorlar değil mi? <laughs> Ne yapıyoruz acaba biz bu çocuklara? Yengesinde kaldı. Yarın geleceğim. Dolma saracağız. Zeytinyağlı dolma istedi. Şimdi biz gidiyoruz eve. Bu arada alerjim tuttu benim. Birdenbire hapşurmaya başladım. Eve gidip ilaçlarımı içeceğim.
Bir daha bir akşamlar.
Gömülmüş bir hayal gibi.
Yanıldım ne yazık.
Biz eve geldik. Burada ben veda edeyim. Alerjim felaket tuttu. Çok kötüyüm şu an. Alerji ilacı içtim ama inşallah geçer. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.